Ne ola Sırrı, hayırdır?
Kamuran Bey Şerife'yi konağa istiyor Hüsnü emmi.
Ne?
Konağa mı?
Hayda, nereden çıktı şimdi? Niye istiyor bizi konağa?
Vallahi bilmiyorum ki emmi. Şerife'yi git al gel dedi.
Git çağır şunu hadi. Tövbe estağfurullah.
Kız Şerife, Sırrı geldi şimdi. Kamuran Bey seni konağa bekliyormuş ya.
Beni mi? Konağa mı?
Niye çağırdı ki şimdi bizi bu?
Ne bileyim ben kız işte, varınca öğreneceğiz, yürü gel. Bizi çağırtmışsın beyim.
Ha, çağırdık.
Hayırdır beyim?
Avukat bey, başlayabilir miyiz lütfen?
Şerife Toprak.
Benim.
Siz de lehtar olarak burada bulunduğunuza göre Necip Bey'in vasiyetinin açılmasına geçebiliriz.
Leyla anne kız anne.
Lehtar şey şimdi, lehtar şey demek güzel bir şey, iyi bir şey lehtar.
Ya he demeseydim Ömer'i öldüreceklerdi Remziye. Nereden bileyim ben telefon konuşmalarımı kaydedip beni tehdit edeceğin adamı ya?
Merhum Necip Hünkaroğlu'nun varislerine ithafen bıraktığı vasiyetnamesinin...
Ya avukat! Teferruatı kes de sadede gel.
Necip Bey şirketteki hisseleri hariç mal varlığını Elif Hanım'a bırakmış.
Ne? Hepsini mi?
Hayır. Sahip olduğu bütün mal varlığın yüzde onluk kısmını Şerife Toprak'ın Kamuran Hünkaroğlu'ndan doğacak çocuğuna bırakmış.